Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Crypto Sparrow. Bugün size yepyeni bir site tanıtacağım arkadaşlar. İsmi ne biliyor musunuz? İsmi Daiso. Evet, Daiso'ya girdiğimiz zaman böyle güzel bir arayüz karşımıza çıkıyor. Böyle mor renkler. Kayıt olmak için arkadaşlar buraya username'imizi giriyoruz. Buraya şifremizi giriyoruz. Daha sonra tekrar şifremizi giriyoruz. Evet, burada bir invite kodu var. Ben de bir invite kodumu hemen videonun açıklama kısmına sizin için bırakacağım arkadaşlar. Daha sonra buradan cep telefonu numaramızı, ülkemizi seçiyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, daha, daha sonra arkadaşlar cep telefonu numaramızı giriyoruz ve burada buraya da buradaki rakamları girerek verification kodları girdikten sonra Register Now tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Ben daha önceden kayıt olduğum için şimdi oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Daiso'ya giriş yaptık. Evet, böyle güzel bir arayüz bizi karşıladı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, burada herhangi bir mesajınız olursa buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu bir shopping sitesi aynı zamanda e, alışveriş yapanlara ne yapıyoruz? Yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Yardımcı oluyoruz alışveriş yapanlara. Evet, buradan deposit, buradan withdraw yapabiliyormuş. Ondan önce aşağı doğru iniyorum. Business Hall var gördüğünüz gibi. My Toys, Kühne, Limongo, Bauro, Baumark, Otto, Daiso, Diamond. Hepsinin bakın level'ları var arkadaşlar. İlk başta bu level'dan başlayacaksınız siz de. Bu level birden başlıyor. Level iki, level üç diye devam ediyor. Level beş gördüğünüz gibi Diamond, Golden Diamond diye devam ediyor arkadaşlar. Evet, şimdi Company Profile'a bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Company ismi Daiso Department Store'muş arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş yedide başlamış, kurulmuş ve şimdiye kadar devam etmiş. Headquarter'ları Hiroshima, Japonya'da arkadaşlar. Bölgeleri var arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, burada hepsi tek tek yazıyor arkadaşlar. Gelip buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Geriye gidelim ve tekrar aşağı inelim, devam edelim. Ee, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi invitation var. Burası önemli bir bölüm. Buradaki Q R kodunuzu veya invitation kodunuzu veya invitation linkinizi arkadaşlarınızla, kontaklarınızla paylaşırsanız güzel promosyonlar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için lütfen sosyal medyadan faydalanmayı unutmayın. TikTok, Instagram, YouTube, Telegram, Telegram grup, Twitter, Instagram gibi bütün sosyal medyalardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar şimdi. Evet, buradan geriye çıkalım ve tekrar aşağı inelim. Evet, e, promotion reward'lara bakalım. Gördüğünüz gibi level birinizden yüzde on altı, level ikinizden yüzde sekiz, level üçünüzden yüzde dört, toplamda yüzde yirmi sekiz yazıyor arkadaşlar. on kişiyi davet ederseniz gördüğünüz gibi arkadaşlar alacağınız gelirler burada yazıyor arkadaşlar. Ve çok güzel bir siteymiş. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, geriye gelelim. Tekrar aşağı inelim.
V I P Events var burada gördüğünüz gibi. Aylık ücretler alabiliyorsunuz. E, invite e, Wallet User Reward'lar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada örnekler vermiş. E, aylık e, monthly salary almak için yapmanız gerekenler e, yirmi kişi level bir gördüğünüz gibi. E, yüz kişi e, yaparsanız bu kadar. beş yüz kişi gördüğünüz gibi. Burayı da arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Evet, burada da arkadaşlar e, bir önce söylediğim gibi U S D T olarak gördüğünüz gibi beş kişi, on kişi, yirmi kişi, otuz kişi olarak burada tarif etmiş arkadaşlar. Bu kadar kolay. Evet, burada şu anda devam edenler, başlamayanlar ve bitenler olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, geriye gelelim. Tekrar aşağı inelim ve devam edelim. Burada arkadaşlar yeni başlayanlar için özet beginner tutorial var. Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar, inceleyebilirsiniz. Evet, geriye gelelim ve devam edelim. Burada arkadaşlar finansal bölüm var gördüğünüz gibi. Ee, buraya gelip para yükleyebiliyorsunuz, transfer all diyebiliyorsunuz. Finansalda gözüküyor hepsi arkadaşlar. Biraz sonra size zaten anlatacağım. Evet arkadaşlar, burada online bölümüne bakarsanız Customer Service gözüküyor arkadaşlar. Bu Customer Service'te size support team'i var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size her zaman yardım edeceklerdir ve sizinle paylaşacaklardır. Custom hemen otomatik olarak bağlanıyor arkadaşlar. Evet, geriye gelelim ve devam edelim arkadaşlar. Evet, burada orderlar var. Biraz sonra göstereceğim. Şu anda benim bir order'ım yok. Ben daha önceden para yaptığım için, e, de, deposit yaptığım için dört yüzüm var. Size de göstereceğim. Şu anda herhangi bir görev yapmadığım için şurası boş. Birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mine bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan deposit yapabiliyoruz. E, buradan da withdraw yapabiliyoruz. Deposit nasıl yapacağız onu gösteriyorum şimdi. Deposit bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Hangisini seçiyorsunuz? T R C yirmi, E R C yirmi, e, T R C yirmi diyorsunuz arkadaşlar. Buradan miktarı seçiyorsunuz. Ben dört yüzü mesela böyle yaptım. Daha sonra buradaki adresi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben mesela TronLink kullanıyorum. TronLink'imi açıyorsun. Açıyorum. Buraya U S D T'ye geliyorum. Send diyorum. Arkadaşlar buradan kopyalayarak next diyerek buraya e, dört yüz yazıyorum arkadaşlar. Ve send diyerek gönderiyorum arkadaşlar. Daha sonra daha sonra arkadaşlar buraya gelerek confirm tuşuna basıyorum ve bu kadar kolay, very simple arkadaşlar. Evet, geriye gelelim. Withdraw'da arkadaşlar aynı şekilde. Ee, önce bir withdraw e, şifresi ayarlamanız gerekiyor. Withdraw yapmadan önce burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir şifre e, belirlemeniz gerekiyor. Şifreyi belirliyorsunuz. Daha sonra onaylıyorsunuz ve withdraw metodunuzu belirliyorsunuz arkadaşlar buradan ve devam ediyorsunuz. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi password'unuzu değiştirebiliyorsunuz. Transaction password'unuzu yine buradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, buradan team reportlarınızı görüyorsunuz. Şu anda benim teamimde kimse yok. O yüzden hepsi sıfır gözüküyor. Takımınız ne kadar kuvvetli olursa o kadar çok para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, buradan app download bölümü var gördüğünüz gibi. Buradan telefonunuz için app download yapıp e, app download indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan siz devam edip bakabilirsiniz. Evet, burada invite friend bölümü var yine gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, burada help guide var, size anlatmıştım beginnerlar için. Ee, arkadaşlar. Evet, devam edelim. Coming soon bölümü var. Yakında gelecekler bölümü. Announcements'lar var arkadaşlar. Şu anda burada bir şey yokmuş. Personal info biraz önce anlattığım şekilde arkadaşlar. Ve order record var arkadaşlar. Evet, şimdi e, para yükledim. dört yüz U S D T, dört yüz U S D T I deposit. Peki şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Evet, ana sayfamıza gelelim ve buraya Grab bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otomatik grab'ı seçiyorum ve görevlerimi almaya başlıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi otomatik grab'ı seçtim. Evet, countdown diyor ve devam ediyor ve ilk görevim geliyor arkadaşlar. Geliyor. İlk görevim geliyor. Şu anda My Tools'tayım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ne yapıyorum? Kabul ediyorum. Burada bakın komisyon tutarı yazıyor arkadaşlar. Submit diyorum. Kabul edildi ve bu kadar komisyonu kazandım. Tekrar yapıyorum arkadaşlar. Her gün gelip bunu yapmanız lazım. Böyle yaparsanız daha çok para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tekrar yapıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ee, ben şimdi burada durduruyorum. iki oldu gördüğünüz gibi. Ben devam edeceğim ve videoyu tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yirmi tane görev yaptım. Devam ediyorum gördüğünüz gibi. Ve günlük görevlerim bitti mi acaba derken arkadaşlar ve yirmi görev oluyor. Ve arkadaşlar bitmiş. Bugünkü görevlerim bitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük bitti. Şimdi order bölümüne girebiliriz arkadaşlar. Evet, burayı açalım. Gördüğünüz gibi aldığım komisyon bu kadar arkadaşlar. Yaklaşık yirmi görev yaptım. Bütün görevleri buradan görebilirsiniz. Şu anda devam eden bir görev yok. Completed yine arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi görev ve iptal edilen de yok arkadaşlar. Dediğim gibi bunu aynı zamanda My bölümünden de görebilirsiniz. Order record'lar burada da var arkadaşlar. Aynı zamanda buradan account detaylarda detayları buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sitemiz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.